bir nokta üç, bir nokta sekiz hibrit Corolla'ların aslında ne kadar farklı olduğunu bilmeyen tek ben miyim? Eğer bunlardan birini almayı düşünüyorsanız gözünüzü dört açın. İşte size hızlı bir özet. İlk olarak motor gücü. bir nokta üç hibrit tamamen verimlilikle ilgili. Daha düşük yakıt tüketimi şehir içi sürüş için yeterli canlılık sunuyor. Ama biraz daha fazla güç arıyorsanız bir nokta sekiz hibrit ekstra beygir gücü sağlıyor. Otoban sürüşleri için veya sadece o ekstra atikliği istiyorsanız mükemmel. Şimdi fiyattan bahsedelim. bir nokta üç genellikle daha uygun fiyatlıdır, hem başlangıçta hem de yakıt için. Peki ya bir nokta sekiz? Biraz daha pahalı ama daha yumuşak bir hızlanma ve uzun yolculuklarda daha fazla konfor sunar. Kısacası bir nokta üç hibrit, cüzdan dostu, ultra verimli. bir nokta sekiz hibrit daha fazla güç, daha fazla konfor ama daha yüksek bir maliyetle. Peki siz hangisini seçerdiniz? Seçiminizi aşağıya bırakın.